Bugün sizlerle birlikte Minecraft e, Survival'ımızın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ben yine ilk önceden evi güzelleştirdim. Balkon yaptım eve. Eve böyle bir balkon yaptım. Artık sizden e, video çekmeden bir şey yapmayacağım bu Minecraft'ta. Üçüncüsünde yine sizlerle beraber olacağız. Ben diğer e, Minecraft'larda oyun olacağım. Hmm, yine çok oyunculu oynuyoruz. Multiplayer. Evet. Kimse yok. Bulamadım. Bulursak zaten e, biliyorsunuz. Kesinlikle şey yapacağım. Demir bulmuştum. Bir sürü bir sürü. Bunları. Hatta e, sizle beraber bulmuştuk biz. E, o o o e, ondan kalma. Ya şunlardan çubuk yapıp onlardan biraz daha resim şey yapacağım. Seni baltayla öldürürüm bak. Şöyle taş kılıcımızı da alalım. Bizim demir kılıcımız vardı. Demir kılıcımız, demir kılıcımız, demir kılıcımız. Evet. Demir kılıcımızı aldık. O tek attı lan. Tamam artık e, arkadaşlar sizden habersiz bir şey yapmayacağım. <clears throat> Sizden habersiz değildi. Güzel olsun diye böyle yaptık. Öyle istedim. Güzel olsun diye. Ev böyle görünüyor. Böyle bir ev. Böyle görünüyor ev. Büyük uzun bir ev. İki katlı bir ev. Bir şey de değil. Ama güzel bir böyle e, tarla falan da yapacağız. Şöyle bir görünüm var. Böyle. Şimdi bir tane şey yapalım. Hmm, çubuk şey yapalım. Çubuk. Yine tuval. Tamam, bunu bunu da buraya nereye asalım? Şuraya asalım. Bu ne ne böyle? Yok hayır, bu olmadı. Şöyle. Bu da olmadı. Bak bu creeper olur. Creeper'ları çok seviyorum. Güzel oldu. Şimdi bizim açlığımız var. Geçirelim, doyuralım. Şimdi arkadaşlar bunda amacımız e, ne olsun? E, bilmiyorum ne olsun. Evimizi tarla. Bu bölümde tarla yapacağız. Tarla yapalım. Şöyle bir kapımız var değil mi bizim kapımız? Kapı sandıkta mıydı? Dur bir. Bakalım sandığımıza. Sandık. Sandık. Evet, sandığımızda bir şey var mı? Ya bizim şurada iki tane kapımız var. Nereye nereye tarla yapsak? Tarlayı Tarlayı nereye yapsak ki? Tarlayı bir gidip şuralardan ya da şuraya yapalım. Bura olur mu? Burada crafting table var. Şöyle alalım. Şuraya kırsak. Bunu şuraya kıralım. Burada da yatak var. Ana meşale de kırıldı. Nereye yapalım? Şu yana mı yapsak? Buraya mı? Tam buldum yerimizi. Şunları bir kıralım biz. Ya ben gidip o içeriden bir şey yapayım. Kürek. Kürek lazım bana. Kürek kürek. Şuraya iki tane kürek de yapabiliyoruz. Küreğimizi yaptık mı? Yap. Yaptım. İki tane kürek oldu herhalde. İki tane küreğimiz de oldu. Şimdi çapa yapmamız gerekiyor. Çapa. Çapa nasıl? Çapada ne oldu? İki tane gerekiyor değil mi? Aa, taş da yapamıyoruz. Tam taş. Taş zaten yapamayız. Bizim odunumuz var. Bunlardan hiçbir şey yapamıyoruz. Şimdi çapayı yapabiliriz. Çapamı da alayım. Çapamı da aldım. Şöyle çapa yedi tane yapmamız gerekiyor. He? Tam da yedi tane çitimiz de var. yedi tane yapmamız gerekiyor. Tamam. Şöyle bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Yetmeyecek. Gidip bir tane daha bulmam gerekiyor. Şu alanı dolduralım. Tamam, bir tane daha. Hadi bir tane daha çıksın. Hadi bir tane daha, bir tane daha. Hadi oğlum. Hadi bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Sadece bir tane. Bu da olmadı. Bu da olmadı. Hadi hadi lütfen bu olsun ya. Yalnız İsmail'in de kanalı var. Bilmiyorum adını. Herhalde açmadı da. Ama bir tane daha oldu. İsmail'in kanalında gösteririm. İsmail zaten bizde video çekecek. İsmail ee, İsmail. Şöyle koydum. Tamam, şimdi ne yapmalıyız? yedi tane şeyimiz vardır. Yok, içeride değildi değil mi? Sandıkta mıydı?
<coughs> Şöyle. Özür dilerim. Tam o olmadı. Şey yapmamız gerekiyor bizim. Yapma, yapabilir miyiz? Ana dur. Şey yapamadık ya şunlar. Şunlardan yapabiliriz ya. Bir tane daha, sadece bir tane mi? Sadece bir tane çubuk gerekiyor. Şimdi yapabiliriz. Evet, alayım o şeyi. Nerede o? Niye yapamıyoruz ya? Hah. Şunu da şöyle koyalım buraya. Be. Şurada değil mi? Evet, watch that. Ben şunu ona. Şunu da şuraya taktık mı? Niye burada? Şuraya sok. Sokuldu. Evet, oldu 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 oldu. Ya şuradan girerler. Tarlamı çalarlar. Bak. Demek ki şöyle. Tamamdır. Ölün şimdi. Evet, tamamdır. Şuraya da kapatalım. Oldu. Evet, tarlamızı da yaptık. Şimdi ne yapalım? Tarlamızı da yaptık. Şimdi tarlayı büyütmek için kova gerekiyor. Ve kova. O şurada kova. Demir var mıdır orada? Sana soruyorum. Bak bana, sana sordum. Söylemediysen öl git. <laughs> Gel bana ne? O bu arada yedi seviye olmuşum. Burada demir yoktur herhalde muhtemelen. Demir neden olsun ki burada, değil mi? Yani biz aramaya çıkalım. Demir o diğer kişi gibi şansımıza demek ki olmadı. Şans tutmadı. Şans tutmadı. Demek ki şans olmadı şansımıza. Ee, şansımıza küselim. Evet, şimdi ben bir yerde demir görmüştüm. Sulu sulu bir alandaydı. Şurası mı? Nerede o sulu alan? Şurası mı? Şura, burası olmaz.
Bir köyde bir sulu, sulu bir adam vardı. O crafting. O ben hatırlam. Aa, bu crafting'i ben diğer videoda koymuştum herhalde. Ne de alalım crafting'imizi. Ya bir şey diyeceğim. Bu köyde niye kimse yok? Aa, burasıydı. Valla burasıydı. Demir vardı burada. Lütfen ya. Lan ben şeyimi de almadım ki. Abi bir şey diyeceğim. Ben şeyimi de almadım ya. Lan da çıksana gerizekalı. Lan çıksana lan. Hem manyak ya. Dur sen de kırıl bir. O ne, şu kırılacak. Bu da kırılsın. O. Ha, kırıldı. Şimdi ben neden almadım o şeyi ya? Ya neyse, yine de yaparız. Bizim şansımız var kazma yapmak. Ama benim canım az. Nasıl suya gireceğim ben? Ya ben uyuyup kalkayım. Ben gidip bir evde uyuyup kalkayım ben. Evinde uyuyup da kalkacağım. Tarlayı da büyüteceğiz bu arada. Tarlayı da bu arada büyüteceğiz. Onu. Aa, orada şey varmış ya. Bir dakika, ben niye onu al- dur alacağım alacağım. Evet. Aa, niye canımız gitti? Halen de aynı. Var mı? Tamam aldım, hadi gidelim. O demirleri almam gerekiyor benim. Şurada mıydı? Yine karıştırdım, orada bir yerlerdeydi. Dıt. Mortal Kombat. Girdim valla. Burası mıydı lan? Nereye bir manyak bir yere girdim. Neredeydi o? Ha, şuradaydı. Bura mıydı, emin miyim? Şurası. Vallahi pek emin değilim. Burası değildi herhalde. Kömür var. Aa, buradaymış. Şimdi girdim. Hadi lan ben buraya şey girdim abi ya. Suyun içinde neredeyse gebere gebere kırılıyor vallahi. Hayır ya, onu da kıramadım. Helal bana ya. Oha ya. Düşme gerizekalı.
Allah'ım ya Rabbim. Ben gidip onu bir alayım ben. Meşale meşaleli. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Aa, kapı kapı da varmış ki orada. Kapıyı bir alalım biz. Şöyle şuraya kapı koyalım. Koydum. Hiç gerek yok buna da. Allah. Hiç gerek yoktu ki buna. Niye aldıysam onu. Ana niye çıktı lan bu? O tam da büyüyorlardı. He, niye çıktı bu? Üstüne bastığım için mi çıktı? Bilmiyorum, şu merdivenle değiştirsin işte. Hayır lan, nereye girdim ben? Hop, bu ne lan böyle? Sok gitsin işte. Ya bizim o demir kazmamız nerede? Sorması, sorması ayıp. Bizim demir kazmamız nerede bu arada? Demir kazma yok. Demir kazmamız niye yok? Vallahi demir kazmamız yok bizim. Demek e, devam edeceğiz bu kazmayla. Ama bizim canımız nasıl olacak ya? Ver lan ver. Ver, ver avucumu. Yiyeyim bari. Manyak havuçla bir şey kırılır mı lan? Yuh. Yuh. Yuh lan. Yuh yani bir. Havuç için mi buraya geldin? Yuh sana ya. Sen bana lazımsın. <laughs> Salak kaçamazsın ki. <laughs> Abi havuç için ta buraya kadar geldi bu manyak ya. <laughs> Gerçekten de öldü zaten. Ölüme geldi. Ben evimde domuz beslemem. Ya sevmem de domuzları. He, dini olarak da kötü. Lan lan lan. Burada varmış zaten. Neyse alalım yine. Ne olur ne olmaz, yine bir şeye lazım olur bir gün. Yok atarım. Modlu Survivor şey yirmi, yirmi bölüm. Yani yirmi video çekeceğiz. Tıt tıt tıt. Bu kedilerden ne çıkıyor? Manyak bu kaçmasana. Ben de sana geliyorum. Ben de seninle kaçarım. Bak kaçıyorum seninle. Seninle kaçıyorum. Mev. Ama ip çıktı. <laughs> Bu ne böyle? Bana şunu. İp. Bu ne lan? <laughs> Bu ne lan öyle?
Ya tarlamız çok salak bir şey oldu ya. Daha çok. Havuç tarlası. Havuç tarlası, patates tarlası. Şunu alabilirsem. Tamam. Şimdi nereden başlasak? Nasıl kapıya kadar. Dur lan, niye geldin sen? Şöyle bir daha. Kapıya doğru mu? Hayır. Al baltayı kır işte ya. Büyük bir tarla. Bu da mı havuç? Sen de mi havuca geliyorsun lan? Şöyle. Tam oldu. Al sen orada kaldın. Çık. Dışarıya. Allah senin için yol açtım. Bana ne umurumda değil. Orada kal öyle. Ha çıktı. E koyuna da yardım ettik. Kahverengi koyun. O orada siyah koyun ama. O. Siyah koyun lan. Ne manyak iş. Neyse tamamdır. Şimdi havuç patatesimizi de alalım biz. Patates de al. Patates de aldık. Bizim çapamız nereden? Bizim çapamız yoktu ha. Şu şurada olmasın. Şöyle. Ya bunlar nasıl çorak olacak şimdi? Bunlar nasıl şimdi olacak bu? Şöyle. Şöyle. Bunları yetiştirmeliyiz. Havuç. Bak bak. Nasıl gerizekalı gibi şey oldu. Niye ben ona patates seçtim? Çık lan. Patates düştü direkt. Ver patatesi mi lan? Bu ne lan böyle burada? Ne gölge mi var? Gölge de yok. Allah sana patates olsun. Abi ya. Bak bir daha çıkıyor. Yuh ya. Ver. Yani buradan kaçalım ha. Şuradan.
Evet, tamamdır. Bak buralarda şey oldu. Bu kadar. Yani tarlamız da böyle oldu. Tarlamız aslında olmadı. Şuralarda yapalım. <laughs> Tavuk tarlası. Tamamdır. Böyle bir tarlamız da oldu. Güzel oldu. Su eksik. Biz bir kova yaptığımızda su da eksik olmayacak. Hemen gidip demir de kazalım. Demirimizi de kazalım. Demirimizi de kazalım. Kovamızı yapalım. Suyumuzu alalım ve bitirelim. Bu kadar bir video olacak. Şimdi bizim o ne olduğunu Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya taş. Benim demirim vardı lan. Demire ne oldu demire? Ya da ben demir yapmadım, ben yanlış hatırlıyorum. Hep yanlış hatırlıyorum ben. Nereye dalmıştık biz, yine dalalım oraya. Şuralarda bir yerlerdeydi. Şurasıydı. Hayır, Allah belanı versin. Bu ne lan? Bu ne halini almış lan o? Bu ne lan? Oğlum eline almış, ne kadar tatlıydı ya. Niye geberttik onu? Bir de gebertmeye niyeti yoktu ya. Yazık. <laughs> Vallahi üzüldüm ha. Onu herhalde nefessizlikten oldu. Bilmiyorum ama bizim yer nerede? İşte bizim yer şurası mı? Hani burası. Şu ilerisiydi herhalde ya da şurası. Oğlum yer nerede? Yerimiz de yok. Ya bir şey diyeceğim, bizim yerimiz nerede? Bak gece oldu yine ya. Yer nerede? Oğlum bu ne lan böyle salak saçma işler. Yer nerede yer? Oo, yer buradaydı. Taşlı yer. Bizim yerimiz. Bizim yerimiz.
Yerde gidiyorum. Bak yine vı diyor biri. Kırıl lan. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, yeri de bulamadık. Ya diğer bölümde mi yapsak? yirmi yedi dakika olmuş. yirmi iki mi? Ne oldu? Bu kadar yeter olsun arkadaşlar. İsterseniz diğer videolarda görüşmek üzere. Ben de yatayım, öyle görüşmek üzere diyeyim. Evi de güzelleştirdik. Şu meşaleyi de koyalım artık. Şu meşaleyi de koyalım. Şuraya şuraya. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Ee, kendinize iyi bakın. Bay bay.